Ya Bjelica'nın tabii ligimizi bilmemesi, ülkemizi bilmemesi, hatta İspanyolca konuşuyor.
Evet.
Yani on, çok değişik geldi hem bana hem Nihat'a. Ee, acaba İspanya'da oynadığından dolayı mı geçmişte?
Ondan
İspanya'da uzun yıllar oynadı, evet.
Ve çok iyi İspanyolcusu ve akıcı gerçekten. Ee, çok iyi bir antrenör olduğu söyleniyor. Ben çok tanımıyorum açık söylemek gerekirse. Geçmişte işte bir Emre Belözoğlu tarafından Fenerbahçe'ye istenmiş diye duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Konuşuldu o zamanlar, hatırlıyorum ben. Teknik direktör aranırken.
Ee, bilmiyorum ama Trabzonspor kadrosunda dört beş tane on bir direkt oynayacak oyuncu grubu var. Şampiyonluk kadrosundan Siopis, Uğurcan, Bakasetas, Visca, Abdülkadir, e, bunlar bu takımın iyi oyuncuları. E, Gomez kaliteli bir oyuncu. E, bu diğer mevkilere e, oyuncular alınırsa belki Trabzonspor önümüzdeki sene Avrupa'da da olamayacağı için, açık söylemek gerekir, ligde tek maç oynayacağı için önümüzdeki sene daha dirençli, daha iyi bir Trabzonspor net izleyeceğimizi düşünüyorum, net. Yani Trabzonspor bundan daha kötü olamaz. <clears throat> Yani bir şampiyon takımın şampiyon olduktan sonra bu kadar ivme kaybetip bu kadar sıkıntılı bir sezonda bütün kupalardan ve ligden kopması yani zaten hayal kırıklığı. Zaten taraftarın da statta olmamasını çok net bir şekilde bunun hayal kırıklığını gösteriyor. E yönetimi istifa etti, başkan bıraktı. Şampiyon hoca ligin e, devamında ayrılmak zorunda kaldı. İstifa etti. Yani kaç tane hoca değişti? Abdullah Hoca, Orhan Hoca, üstüne Bjelica üçüncü hoca. Yani İhsan Hoca
İhsan Hoca var bir de arada.
İhsan Hoca var abi.
var, dördüncü hoca. Pardon, özür diliyorum İhsan Hoca'dan. Dördüncü hoca. Yani Trabzon gibi bir takımın bir senede dört tane hoca değiştirmesi bence zaten başarısızlığın kocaman bir resmidir diye düşünüyorum. Ama Trabzonspor çok büyük bir takımdır. Lig, e, ligimizin son şampiyonudur. Tekrardan ayağa kalkacaktır. Lig bitmediği için bunu söylüyorum. E, tekrar ayağa kalkacaktır. E, ve eski günlerine dönecektir diye düşünüyorum.